bin dokuz yüz yetmiş sekizlerde mi, daha aşağı mı, şimdiye o tarihi tam hatırımda kalmadı. Yalnız benim üçüncü hacca gidişim idi. Efendim, o zaman görevli gitmemiştim. Bedel hacca gitmiştim. Daha sonra bir tercüman olarak, görevli olarak gittik. O değil. O zaman ben bedel olarak gitmiştim. Ve Babuş İbrahim deriz. Bir benim benden bayağı büyük abi derdim. Çok severdim. Ee, şey eski Kayseri mezunlarından babası Hüseyin Hoca Efendi diyorlar. Müderrismiş. Şamlar'da imammış. Onun oğlu. Benim her zaman böyle bu hususta hep beraber olurduk. Hacca da iki defa onunla beraber gitmemiz var. Bununla beraber haçtayız o dönemde. O dönemde bina ne kadar böyle varsa şeyde, Mina'da, Mekke'de yıkmışlar. Her taraf toz, duman, şey genişletiliyor. Köprü yapılıyor vesaire vesaire. Birkaç tane baraka gibi bir şey var. Onlardan bir tanesinde bizim e, şeye ait, İçel'e ait o zaman hep illere göre şey edilirdi hacılar. Mersin'e ait hacıların içerisindeyiz biz de. Gece uykum kaçtı benim. Şöyle dedim bir çıkayım dolaşayım. Çıktım, geniş alanlar böyle, çöp bidonları koymuşlar birçok yerlere. Bidonun bir tanesinin dibinde uzun boylu efendim e, yaşlı ihtiyar şeyin Mina'nın üçüncü günü. İhramdan çıkılmış. İhramlı efendime söyleyeyim henüz ihramdan çıkmamış böyle uzanmış o bidona da dayanmış yaşlı uzun boylu bir kişi buralarda böyle açılmış zavallı perişan geldim. Amca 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 ha dedi. Dedim ki e, Min eyyi e, kafile ente dedim. Sen hangi kafiledensin dedim. Ben Türkçe bilmem oğlum, ben dedi Türk'üm dedi. Arapça bilmem dedi. Ha amca dedim. Nerelisin dedim o zaman. Konyalıyım oğlum dedi. Sarıldı bana. Ben dedi kayboldum oğlum dedi. Üç gündür dedi. Ne ihramdan çıkabildim ne bir şey. Amca dedim sen buradan yerinden kalkma. Ben dedim şimdi benim abim var dedim çadırda. Onu alıp geleyim, seni alıp kayıplar çadırına götürürüz dedim. Tamam dedi. Geldim. İbrahim abi dedim, saat gece bir. Abi dedim böyle böyle. O da biraz kalpten rahatsızdır rahmetlik. Ya benim hiç halim yok ama dedi. Gidelim dedi. Geldik. Bu amcayı aldık. Koltuğuna girdik. Üç gündür bir şey yememiş. Aç. Aldık. E, Suud'un gayıplar şeyine getirdik. Efendime söyleyeyim. Orada bu güzelce onu şey yaptık. Efendim yedirdik, içirdik. Epeyce bir kendine geldi. Ondan sonra şimdi biz tabii ayrılıp geleceğiz. Onu orada bıraktık. E, e, kafilesini, mafilesini buldular. E, şey edecekler, gelip alacaklar. Dedim bak kafileni de buldular. Gelecek seni alacaklar. O kadar memnun oldu ki kendine geldi. Dinç de bir e, hacı. Dedim biz gideceğiz e, hacı amca dedim. Hacı Mehmet amca dedim. İsmi de Mehmet. Tamam dedi. Ben sizi yolcu edeyim dedi. Tekrar dedim bir daha kaybolma dedim. <laughs> Yok dedi. Orada kayıp şeyinde. Şöyle bir epeyce bir yirmi yirmi beş adım yürüdükten sonra elini kaldırdı. Ya Rabbi bu genç Hoca Efendi'yi sen yirmi üç defa hacca gönderdin. Onun öyle bir duası, Cenab-ı Hak o duanın sayısı kadar Allah-u Zülcelal lütfetti, çeşitli vesilelerle oldu. Yani o e, hacının duası hiçbir zaman reddolmaz.